Merhaba arkadaşlar, bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Uzun süredir tekrar video koyamıyordum fakat çekmediğimden değil. Çektim, koymaya çalıştım, koyamadım. İlk defa Movie Maker sanırım, bilmiyorum, Media Movie Maker. Bu sanırım program. Bundan video shoplamaya çalıştım, kesmeye, biçmeye olmadı. Videolar kaldı. Şimdi ama bu alışveriş videosunu çekmek istedim, ben çekeceğim. Öncelikle bugün değil, bugünün dışında yapılmış birkaç alışverişim oldu. Takma kirpik aldım. Ayın sanırım 27'siydi. 27'sinde bizim düğünümüz var. Bunun için hani takma kirpik alayım, belki kullanırım dedim. Bu Nascita diye okunuyor sanırım markasının takma kirpikleri. Ne gür ne çok basit diye düşünüyorum. Severek aldım ben bunları. Kullanacağım. Bunlar yıkanabilir, uzun süre dayanıklı sentetik kirpikler. Fiyatını hatırlamıyorum. Kullanacağım. Yapıştırıcısı içindeymiş. Fakat ben farklı bir yapıştırıcıyla kullanacağım. El yapımıymış bu kirpikler. Umarım güzeldir. Bunu aldım. Daha sonra rimelim resmen hani kalmadı diyebilirim elimde. Sivilce çıktı kafamda da. <laughs> One by One bu yeni çıkan şu Satin Black isimli rimel. Şöyle göreceksiniz. Aynı aslında One by One'la. Tek farkı daha siyah diyorlar. Ben bunu 2 gündür kullandım. Daha mı siyah? Ben pek bir fark göremedim. One by One'ın normal klasik One by One'la aynı bence. Satin Black'in pek bir farkı yok. Ben de göremedim. Daha sonra Calvin Klein'ın bu, pardon yanlış parfüm getirmişim. Aynı şekilde böyle bir şişenin içinde. İsmi Christina Aguilera'nın parfümü sanırım. Kendimi bilmiyorum. Aynı böyle bir şişede o parfümü aldım. Memnunum. O da güzel. 2-3 gündür de onu kullanıyorum. Neyse asıl alışverişimize geçelim. Watsons'a gittik bugün. Kozmetik ürünü var diyemem pek. Başlayayım karışık olarak. Fiş yanımda ama ne kadar bulabilirim bilmiyorum. Bulduklarımı söyleyeceğim hemen. İlk olarak şöyle başlayayım. 3, 6. İçinde 6 tane makyaj süngeri var. Latekslerden bu. Lateksin kokusunu pek sevmiyorum ben ama bunu aldım. Bunun fiyatını zaten kendim de hatırlıyorum fakat bir bakayım. Evet, Linose markasının lateksleri, makyaj süngerleri. Bunun fiyatı 5,5 lira. Kullanacağım, bakacağım. Kataloğu. Daha sonra benim annem takma kirpik çok kullanıyor şu adetlerden tane tane. Bunların da tanesi 6,99 yani 7 liraya geldi. 2 tane aldık. Bilmiyorum. Annem kullanıyor zaten bunları. Bunlar da el yapımı diyorlar bunları güya. Lyonesse markasının bu da aynı şekilde. Bunun aynı markaya aitmiş. 7 lira tanesi. Deneyecek bakalım. Bu marka ilk kez deneyecek sanırım Linose markasını, bilmiyorum. Daha sonra Bunlardan <laughs> aldık. Beauty Formulas'ın burun bantları. Bu derinlemesine temizleyici. Yok, pardon. Gözenek temizleyici bant bunlar. Bu burun için var. Sadece içinde burun için olanlar var. 6 tane varmış içinde. Bunun içinde yüz bantları var arkadaşlar. Yüz gözenek temizleyicisi bu da. Alın ve çeneden oluşuyor buradaki bantlar. Bunda ise bu siyah olandaysa derinlemesine etkili burun gözenek temizleyicisi var. Bakıyorum şöyle arkasından başka bir şey yok. 6 tane. Üçünün de içinde 6 tane var. 6'şer tane bant var. Şöyle üçünü aldık. Ben çok kullanmıyorum. Ayda 2, en fazla 3 keredir. Hatta o kadar bile yoktur. Ama annem bunları kullanıyor. Gitmişken de 3 tane aldı. Bunların da tanesi 5.99. Aynı şekilde 5.99, 5.99, 5.99. Ama daha önce şunun ikisini kullandım ben. Memnun kaldım. Yani şundan pek değil ama bundan memnun kaldım. Halbuki bu daha etkili olması gerekiyor. Derinlemesine temizleyici diyor çünkü. Daha sonra bu Johnson's Baby'nin cotton buds'larını aldık. Kulak temizlemek çubukları. Açmadık daha. 100 tane var içinde. Pamukları ne derecede yumuşak. Hani kullanıldığında pamuk akıyor mu? Akıyor mu derken hani çıkıyor mu? Parça parça olur mu? Kulağımda kalır mı? Bilmiyorum. İlk defa aldık bu Johnson's Baby'nin kulak temizleme çubuklarından. Bilmiyorum, deneyeceğiz bunu da. Evdeki bitmişti çünkü görmüşken bunu aldık mecbur. Bunlar da 7,5 liraymış bu. Yani bilmiyorum, bence fazla ama Johnson'ın olduğu için sanırım 7,5 lira bu kulak temizleme pamukları. Daha sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu Watsons'ın sanırım ne diye geçiyor bilmiyorum. Yüz ürünlerimi, yüz temizleme ürünlerimi yoksa gılcık gıcık işte <laughs> bunlardan. 3 al 2 ödeymiş bunlar. 3'ünü aldım ben. Bunların ikisini alarak gittim ilk kasaya. Bunlar yüz temizleme mendili Watsons'ın. Benimkisi normalden yağlı cilde dönük ciltler için olanı. Bakıyorum. Kokuları güzel. Kokularında bir sıkıntı yok. Ben bir tane aldım bundan. Bir de bunu almıştım. Hani ikinci alışveriş oldu bugün. Peşine gittim. Hemen 10 dakika sonra bunları aldıktan. Bu mendile bunu alınca bana dedi ki bayan oradaki 3 al 2, 3, 3 <laughs> al 2 öde kampanyamız var. Bir tane daha alın bundan. Hani 3 olsun dedi. Tamam dedim ben de. Bu üçüncüsünü aldım. Bu Watsons'ın yüzlüğü zaten bilirsiniz. Yüzlü sanırım. Evet, 100 adet içinde pamuk var. Watsons'ınkini denemedim daha önce. Benri denedim. Gratis'in kendisiydi sanırım. Gratis'inkini denedim. İpek denedim. Loft denedim. Şimdi Watsons'ınkini deneyeceğim. Bir de bunları aldım. Kokuları güzel. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Makyaj pamuğu 3,25 arkadaşlar. Yüz temizleme bandı ise bandı değil, yüz temizleme mendili. Yüz temizleme mendili pardon, 3 lira arkadaşlar. Dilim sürtebiliyor. Hamladım çünkü epeydir video çekmedim. Hani çekiyorum ama yükleyemiyorum. Zevkim yok falan böyle. Hevesim kaçıyor. Haz alamıyorum. Ama bunu yükleyeceğim, umarım yüklenmiş olacak. 3 lira da bunlar. 2 tane aldım bundan. Deneyeceğim. Umarım bunlar güzel çıkar. Çok istiyorum bunların güzel çıkmasını. Daha sonra arkadaşlar bu Got to Be, Got to Be, Got to Be, Got ya da bilmiyorum. Got to Be sanırım. Schwarzkopf'un Got to Be markasına ait, serisine ait. Ona ait bir saç düzleştirici spreyi. Bunu ben Gizem İlktan'da görmüştüm. Anneme de anlatmıştım. O da merak etmişti, istiyordu. Fakat daha önce gittiğimiz Watsons'larda aynı yerleri bulamıyorduk. Bugün Velvet'teki Watsons'a gittik. Orada bulduk. Yeni diyor ama fakat yeni değil hani. Ama fakat. Yeni değil, sanırım 5-6 ay oldu. Umarım güzel bir üründür. Bunu nemli saça, nemli alınmış saça daha doğrusu sıkıyorsunuz. Ondan sonra ya düzleştiriyorsunuz ya da fön çekiyorsunuz. Saçlarınız 4 gün dümdüz kalıyor, yumuşak kalıyor. Düz yani, jilet gibi. Onu iddia ediyor. Umarım öyledir. Jilet gibi olmasını istemiyorum. Yeter ki şuralarım şöyle kıvırcık <laughs> olmasın. Güzel olsun. Düz olsun, yapışmasın kafama ama böyle ağır da durmasın, yağlanmasın. <laughs> Onları istiyorum. Annemle birlikte deneyeceğiz bunu. Bunun da fiyatına bakıyorum. 25 lira. Yani 24,90, 10 kuruş eksik. Pardon, özür dilerim. 24,90 da buna ödenmiş oldu. Umarım değiyordur, güzeldir. Çok istiyorduk bunu. Daha sonra arkadaşlar bu kasadayken gördüm. Hani okul zamanı yaklaşıyor. Kaç gün kaldı bilmiyorum. Ayın kaçında açılıyor? 16'sında. Sanırım 37-38 gün falan var. Matematiğim yok. Üzgünüm. Okulda belki lazım olur diye görmüşken aldım. Dove'un bu orijinal kokusuymuş. Evet, gerçekten Dove kokuyor. Temiz, ferah, güzel. 48 saat kaldığını iddia eden bu küçük deosu, deodorantı. Bunun da fiyatı ucuz bir şey olması gerek bunun çok. 2,5 lira. Okulda yanımda taşıyacağım bunu. Dursun çantamda minicik. Kaç mililitre? 35 mililitrelik bir ürün. Umarım kokuyu alıyordur, ter kokusunu. Daha sonra arkadaşlar 35 lira üzeri alışveriş yapanlar mıydı? Kaç lira? 50 lira üzeri mi? Bilmiyorum ama bir fiyat üzerinde alışveriş yapanlara kampanyalar vardı. Oradaki bayan birçok kampanyayı bize sundu.
Güneş koruyucu krem vardı. Bu L'Oreal'in seti vardı. Bir L'Oreal set daha vardı. Onun dışında Dove'un bu büyük boylarındakiler vardı. Deodorantlar. Biz bunu seçtik annemle. Bunun içinde 3 etkili jel nemlendirici krem ve jel temizleme jeli var. Jel temizleme jeli. <laughs> Normal